Bana bak karı, elimden bir kaza çıkacak. Sus diyorum sana, sus ulan!
Susmayacağım işte, susmayacağım!
Bana bak karı, alırım ayağımın altına artık.
Al bakalım da görelim, boğarım seni be, boğarım!
Bırak beni!
Ha, canıma tak etti artık!
Ulan gözüme görünme, öldürürüm seni, öldürürüm!
Al benden de o kadar, defol git bu evden, defol!
Sen!
Yavrularım, sakın bu deliye uymayın! Anasını seven benimle kalsın!
Ya öyle demek! Beni isteyen çocuklarımı alıp gidiyorum, yürüyün! Ne yaparsın Sıdıka Hanım?
Ne yapalım, hem analık hem babalık bize düştü bir kere.
<laughs> Kurban olayım sana anam benim.
Yavrum!
Bil bakalım kimi gördüm. Mehmet'i.
Mehmet de kim?
Kim olacak kardeşimiz?
Kardeşimiz.
Yani sen benim...
Evet, oğlunuz Tuncay'ım ben.
Bakayım. Yavrum. Ablanız be, ablanız! Tuncay da küçük kardeşiniz!
Baba. Babacığım.
Oğlum.
Anne.
Evet, açlık grevi yapan altı kardeş şu anda kameramız önünde.
Onlar daha çocuk. Asıl kabahat sende. Hoş, ben de hatalıyım birazcık.
Daha doğrusu ikimiz de suçluyuz.
Gelenlere bakın.